Merhaba değerli dostlar, ben Sevgi Önder, astroloji tarot uzmanı, spiritüel danışman. Hemen ikizlerin Kasım ayında neler bekliyor der isek. Ee, tırnaklarını çıkartmışsın hane evinle ilgili. Sanki sana hiç kimse zarar veremez. Hanene, işine, gücüne zarar veremez. Böyle oturmuşsun yani e, bir köşeye. Herkes gelsin ben buradayım diyorsun. Helal olsun sana. Üzüldüğün duyumlar var. Malla mirasla alakalı görünüyor. İşinizle de alakalı olabilir. Evinizde hak et, e, haksızlığa uğramışlığınızla da alakalı olabilir. Ama şöyle bir durum var. Sonu çok güzel haberiniz olsun. Bu uzun vadeleri donu, e, ilerleyebilir. Ama ben seni çok güzel gördüm. Bu haksızlığın karşısında sanki bir erkekle alakalı haksızlık varmış gibi görünüyor. Eşiniz haksızlığa uğramış olabilir. Eşiniz size haksızlık yapmış olabilir. Eşini, e, sevgiliniz, partneriniz haksızlık yapmış olabilir. Ama bunda onun bir payı yok. Bence bu onun saflığıyla ya da temiz kalpliliğiyle alakalı bir durum. Eğitimle, eğitim çıktı. E, eğitiminde ilerlemiş olanlar, eğitimine başlamış olanlar ikizler için evet ilerlemelisin. Sanki şey hissediyorsun. Yanlış alan mı seçtim? Kafanda böyle bir şey var. Yahut da zorlanıyorsun gibi görünüyor. Bence zorlanmamalısın. Evet, doğru bir karar değil gibi görünüyor. Kararını sanki böyle engel olan insanlar, hani aman o bunu okumasın da bunu okusun tarzı gibi birilerini mi duyduğunda sen kendi kararını veremedin gibi görünüyor. Ama ee, bu seni çok zor durumda bırakıyor. Net olarak söyleyeyim. Ee, üzülmüşsün, kırılmışsın ama üç ay içerisinde çok güzel bir haberinin var olduğunu gördüm. üç hafta öncesi zaten bir yıkım yaşamışsın. Bir neşen var, bir mutluluğun var. Sanki evet aldım güç bende gibi bir yol görünüyor. Bu yol işte kısa bir vadeli bir yol gibi olabilir. İki arkadaş arasında ya da eş arasında ya da sevgili arasında laf gezinilen bir durum var söz konusu olacak gibi. Ama bereketli bir dönemdesin. Kasım ayı senin için çok çok bereketli. Zaten e, parayı tutmayı bilen bir burçsunuz. Helal olsun sizlere. Özellikle ikizler kadını, ruhun çok güzel, maneviyatın çok güzel, hissettiklerin tamamen doğruymuş gibi görünüyor. Yani bu ikizler erkekleri için, kardeşlerim için de geçerli ama beş vakit var. Ee, özellikle bu beş vakit tamamen beklemeniz gereken bir durum gibi ama evinizde, hanenizde güzel bir sürpriz var.
Bu eğitimle ilgili olabilir, işinizle ilgili olabilir, e, hanenizle ilgili olabilir ama çok sevineceğiniz bir durum var. Sanki buradan biraz para çıkacakmış gibi görünüyor bu durumla ilgili ama sonu çok güzel. Bunu net olarak sevdiğim var ama beni üzüyor ya da sevdiğim yok diyenler için zaten çok ikilemde kalıyorsun. Bir anda bir geliveriyorlar sana, bir anda da sönüveriyorlar. Ee, koçun karakterini taşıdığından dolayı böyle ikizlerde. Çünkü koçlarla e, anlaşabilen bir durumdasın. Ben ama evet dediğim gibi bereketli bir zamandasın. Çok doğru yoldasın. Seni üzmüşler, seni kırmışlar ama bence bunun sonuna daha var. Bir üç yıl, bir üç ay gibi. Bu sadece malla mülkle alakalıdır. Çok ikilemde kalıyorsun. Bence kalbinden gelen maneviyatın çok güçlü çünkü. Ee, Kasım ayında hissettiklerini hemen derhal yap. Aklındakilerini yapma diyorum. Evet, bir aşk kartı çekiyorum sizler için. Evli olanlar için çok tutkulu bir aşkınız var. Çok güzel. Ee, evet, inişli çıkışlar her hanede olabilir. Helal olsun sizlere diyorum. Yalnız e, sevgiliniz, partneriniz bir inişler çıkışlı var ama tutku enerjinin içinde ilişkiniz o kadar muntazam gidiyor ki helal olsun. Sevdiğim yok diyorsanız ise zaten o seni istiyor da bekliyor. Var ki ya da köşede Kasım'ın ortalarına doğru zaten demiştik bir haber geliyor. Evet, benden bu kadar ikizler için ne yapıyoruz değerli dostlar? Bu benim sloganım olaraktan hepimiz de ellerimizi kaldırıyoruz. Kendimizi uyanları alıyoruz. Uymayanları doğruca evrene gönderiyoruz. Allah'a emanet olunuz.